Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'in programdan mükemmel görüntüleri geldi. Sizlerin de çok merak ettiğiniz Kerem Bürsin mükemmel görüntülerle program görüntüleriyle ekranlarımıza gelmiş oldu. Programdan gelen ilk kareleri sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine oldukça güzel ve e, mükemmel görüntülerle ekranlara geliyor. Ve sizlerin zorunuzda oldukça güzel paylaşımları yapmaya devam ediyoruz. Biliyorum sizler de çok seviyorsunuz ve Anker çiftinden yepyeni karelerin gelmesini sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Bunun için kanalımı takipte kalın. Sakın unutmayın ki sizler için yepyeni görüntüler getireceğim. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.